Çok görkemli bir ev turu gerçekleştireceğiz. Didim Efeler'deyiz arkadaşlar. Bu bölgenin, Didim'in en büyük parselleri üzerine konumlanmış, inşa edilmiş bir saray yavrusu. Hani villa demeyelim, saray yavrusu diyelim. Gerçekten yeri altı yüz iki metrekare arsa içerisinde dört artı bir kış bahçeli, kapalı mutfak, havuz, otopark, akıllı sistem, evde yok yok. Tüm detaylara değineceğiz. Bu bölgenin en geniş ve en değerli parselleri üzerine yapılmış bir evden bahsediyoruz. Drone çekimlerini izleyeceksiniz. Fiyatımız otuz yedi milyon Türk lirası. Evimizde şu an eşya yok. İsterseniz bu fiyatın içerisinde full eşyalı size o şekilde de anahtar teslim yapabiliriz. Eşyalı olursak ona göre pazarlık yapılır. Eşya istemezseniz, ben eşyamı kendim ayarlarım diyorsanız da ona göre bir pazarlığımız olacak. Fiyatı otuz yedi milyon Türk lirası. altı yüz iki metrekare arsa üzerine. O iki metrekareyi niye söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü metrekare fiyatları çok pahalı arkadaşlar. Ondan dolayı da o iki metrekareyi görmemezlikten gelemiyorum. Evin açık alanları, havuzu, e, kamelyası, yeşil alanları, bahçe alanları gerçekten çok geniş. İçerisi keza öyle. iki yüz yirmi metrekarenin üzerinde iç kullanım alanı sunuyor ve gördüğünüz, e, dev gibi açık alanlara sahip. İsterseniz şuradan böyle yavaş yavaş evimizi gezelim, size tanıtalım. Burası havuz başı arkadaşlar. Önümüz açık. Deniz görünüyor. Deniz manzarası karşımızda. Uzak olsa da bir deniz manzaramız var. İlk önce açık alanlarını gezelim. İsterseniz sonra içeri geçeceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İçerideki üniteler çok keyifli. Çamaşır odası var evimizde. Daha önce diğer villalarda görmediğiniz birçok özelliğe sahip. Bakın burada bir kamelya alanınız var. Hatta şurayı bir yakalım. Böyle yakalım. Buraya bir müzik sistemi döşenmiş. Ve yalıtımı ona göre yapılmış bu yan tarafın. Hani sesi buradan yansıtıp havuz başına verecek şekilde tasarlanmış. Burada yeşil alanımız, çok güzel peyzaj, e, çalışmaları yapılmış. E, saati de tam böyle gün batımına doğru, e, getirmeye çalıştık. Ona gayret ettik ki daha güzel çıksın. Çünkü öğlen sıcağında güneş tam tepeden vuruyor. Siz bir şey anlamıyorsunuz. Burası bizim otopark alanımız. Evet, şöyle kamera geri geri gelsin. Kameraman, senden ricam. Şöyle bir evin önünü de göster, bir yolunu da göster. Drone çekimlerini izleyeceksiniz zaten ama buradan da izlemenizi istiyorum açıkçası. Yolumuzun önü de böyle mıcır. Merkezi konumdayız arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nin villalar bölgesindeyiz. Didim şehir merkezine hemen üç dört dakika sürüş mesafesinde. Liman yoluna çıktığınız zaman altı yedi dakikada Altınkum'da, Dimarin'de oluyorsunuz. Bir tekneniz varsa, suyu seviyorsanız teknenizi demirledikten sonra böyle bir eve yedi sekiz dakikada, bilemedin on dakikada varabiliyorsunuz. Evet, ön tarafı gezdik. Şimdi sol tarafta bir yeşil koridor sizi karşılıyor. Farklı farklı bitkilerle çok güzel, e, yapılmış. Aynı zamanda bahçe üstü aydınlatmalarımız da böyle küre şeklinde, top şeklinde aydınlatmalar konmuş. E, gece çekimini de yapacağız en kısa zamanda. Bugün yapar mıyız bilmiyorum. Aslında gün de yavaş yavaş ağrıyor. Çok bir şey de kalmadı.
Şöyle bir arkasına bakalım. Yani villa gerçekten geniş. Hani böyle burada at koşturun. At koştur derler diye bizim atalarımız. Harbiden de öyle. Şimdi gel diğer cephesine bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da bizim yan cephemiz. Şimdi burada bir depolama alanımız var. Panjur yapılmış buraya. Merdiven altı. Hani fazla eşyalarınızı burada muhafaza edebiliyorsunuz. Şimdi dönelim evimizin içerisine geçelim isterseniz. Dışarıyı anlattık. Bakın burada da lamba var. Burada da priz var yine. Evet, şimdi gelsin. Biraz da hava esiyor. Aslında güzel esiyor. Serin serin esiyor. İhtiyacımız olan esintiyi alıyoruz şu an. Evimiz bembeyaz. Çok sade ve modern bir şekilde tasarlanmış. Şöyle bir giriş kapımız var. İsterseniz buyurun. İçeri geçelim. Geniş bir antre alanı sizi karşılıyor girdiğinizde. Sol tarafta vestiyer portmanto alanı, sağ tarafta akıllı sistem ve kontrol panelimiz, tavan yüksekliklerimiz gayet ideal ve gayet ferah gösteriyor evi. Burası kapalı mutfağımız. Mutfakla bir başlayalım. Şuradan göster sana zahmet. Ön tarafta bir kış bahçemiz var. Camla kapatılmış. Böyle sürgülü camlarla istediğiniz kadar açabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi metrekareye yakın bir kış bahçesi sizi karşılıyor. Ee, burada da salonun içerisinde de e, bahçedeki kamelyada da yine müzik sistemi bulunuyor. Bu da bizim salonumuz. Mutfağımız ayrı olduğu için salon alanı da gayet yeterli gördüğünüz gibi. Evet, buradan yan tarafa açılan bir penceremiz var. Bir kapımız var daha doğrusu. Orada da aynısı var. İsterseniz açabiliyorsunuz. Salonun böyle genişliğini bir daha göster istersen. Güzel yapılmış. Yani çok şatafata girmemişler. Böyle farklı zıt renkler yok. Evdeki her şey beyaz. Yani bu da dışarıdaki o bahçenin, o havuzun güzelliğini görmeniz için aslında. Çünkü içeride zıt renkler olunca, yarın öbür eşya olunca siz dışarının o genişliğini, o ferahlığını belki göremeyeceksiniz. Ama şu an net bir şekilde görebiliyorsunuz ya da ona göre eşyalandırırsınız. Zemin katta bir de yatak odamız var. Onun da yine yan tarafa açılan bir sürgülü kapısı. Evet, bu villa ilk defa biz size buluşturuyoruz. Ee, burada bir banyo lavabomuz. Gayet geniş. İçerisinde geniş bir niş ve yağmur başlıklarımız. Şimdi, evet, alt katı gezdik. Alt katta e, görebileceğiniz tüm detayları vermeye çalıştık arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkalım. Cam bir korkuluğumuz var. Şimdi oradan görünüyor mu? Bakın buradaki cam blok. Normal şartlarda burada kiriş oluyor. O kirişi aşağı vermişler, üstten de desteklemişler ve buradaki bu görüntü elde edilmiş. İçeriği ne kadar aydınlık gösteriyor, ne kadar ferah gösteriyor. O da zaten hani kameradan da görüyorsunuzdur.
Bir avize için opsiyon bırakılmış. Çünkü avize zevk işi. E, o da eşya gibi bir şey. Beğenemiyorsunuz bazen. Evet, şu ortak kullanım banyo lavabodan başlayalım. Başlayalım istersen. Aşağıdaki banyo lavaboyla hemen hemen aynı metrekareye sahip. Evet, şimdi burada da bir tane yatak odamız var. Zemin tipi komple altmışa yüz yirmi seramik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında gün batımını da iyi denk getirdik değil mi? Güzel oldu. Şimdi burada bir çamaşır odamız var. Burada bir çamaşır odamız var. O da hayat kurtaran cinsten. Şu odayı da bir göster, sonra e, yetişkin yatak odasından terasa çıkalım ve orada sonlandıralım videomuzu. Fiyatı otuz yedi milyon Türk lirası. Fiyatı başta da söyledim. Ara ara söyleyeyim ki bunun farkına varasınız. Evet, ebeveyn banyomuz ve burada geniş bir yatak odası. Şimdi evin her alanı o kadar geniş ki evde böyle kaybolursunuz. Eğer yalnızsanız, tek başınıza yaşıyorsanız bu ev bence size çok geniş gelir. Abi iyi akşamlar. Evet, şöyle bir kamera yakınlaşsın. Şöyle bir havuz manzarasını, bu terastan nasıl göründüğüne de bir bakalım. Zaten drone görüntülerini izleyeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi muazzam genişlikte şık, sade ve lüks bir ev turu gerçekleştirdik. Videomuz kaç dakika oldu? Şimdi Efeler'in, Didim'in en gözde villalarından bir tanesi. Bugün satışa çıktı. Bugün on beş Ağustos mu? Bugün on beş Ağustos iki bin yirmi beş. Fiyatı otuz yedi milyon Türk lirası. otuz yedi milyon T L'den size eşya koyup o şekilde pazarlık yapıp anahtar teslim yapabiliriz. Ona göre pazarlık yapabiliriz. Mal sahibinin dediği bu bana. Ama e, ben eşya istemiyorum, eşyamı kendim alırım diyorsanız da ona göre güzel bir pazarlık yaparız. Mal sahibinin bana söylediği bu. Evimiz özetleyecek olursak altı yüz iki metrekare arsa içerisinde dört artı bir kış bahçeli, kapalı mutfak, devasa bir ev. on iki ay yaşayabileceğiniz, sizi bambaşka hissettirecek, iyi hissettirecek bir ev. Eğer sizin de beklentilerinizi karşılıyorsa, kesenize, bütçenize uyuyorsa gelip yerinde görüp pazarlığını yüz yüze yapabiliriz. Daha fazla bilgi için bizi aramayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız ve bu evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları da yorumlarda belirtirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.